Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Renz ekibi sezon bir bölüm ikiyi çekiyorum. En e, özeti ise okul çıkışı Ahmet'lerin evine gidiyorlar. Caner, Ela, Asya, B- bütün herkes okula gidiyor. Okul ok, okula gidiyorlar ve ardından Ahmet'lerle buluşuyorlar. Ve bunu söyleyen Ahmet'ti. En son Ahmet'lerin annesine annesi gelmeden saklanıyorlar. Hadi bölümümüze geçelim arkadaşlar. Durdurmak için yaptım. Oğlum. Caner kanka. Bugün bize geliyor mu? Oğlum ne size gelmesi? Oğlum parti veriyorum. He tamam kanka gelin. Kanka tamam o zaman akşam görüşürüz. Görüşürüz kanka. Neyse kanka zil çaldı. He, çaldı dedim iki saniye sonra. Neyse. Şöyle hazırlanalım. Koydum. Anne hocam. Aa, hocam sınav mı var ya? Evet hocam sınav var. Tamam hocam. Hocam bitirdim. Al hocam. Evet çocuklar. Şimdi sınavlarınız, sınav sonuçlarınız açıklanacak. Yarın. Yarın bu saatlerde sınav sorularınız açıklanacak. Hocam. Efendim oğlum. Hocam peki yüz alana ödül var mı? Yok oğlum. Ya hocam ya. Öf ya hocam lütfen. Lütfen hocam. Hayır lütfen oğlum. Peki ya tuvalete gidebilir miyim? Git. Ha, ama kadar tutan. Tamam hocam. Oğlum niye sen geç kalma? Hocam ya. Hocam tuvalete gitmiştim. Oğlum. seksen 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 beş yüze kadar yaz. Ya hocam sizin vereceğiniz cezayı ya. Ben siz de sekiz elliye kadar. Ah be. Ya da seksen. Hocam.
Dırın, dırın, dırın. Zil çaldı hocam. Ne yapayım oğlum? Hocam sizin ne yapayım? Çıkıyorum ben Ahmet, hadi gel kanka. Tamam kanka. Şurada renz ekibi bir var ya, çok aşırı iyiydi değil mi kanka? Aşırı iyiydi. Aşırı iyiydi. Çok iyiydi vallahi, aşırı iyiydi kanka. Aynen. Evet. Ben geldim. Ahmetlerin partisini tabii ki de ışığa getirmeden duramam. Tabii ki de. Tabii ki de yani. Asya gel kanka oynayalım. Oynayalım. Burada arkadaşlar videoyu kesiyorum. Çünkü bu kadar uzun süre bekleyemezsiniz. Ben videoyu durdurmaya karar verdim. Hadi şimdi üç, iki, bir. Birazdan devam. Ha işte Ahmet, okul kapandı. Gel kanka oynayak. Yani sizin evde oynayalım demek istemiştim. Üf, kanka nere? Çok kafa karıştırıcı bir yer. Şuradan mı, kapıdan mı gireceğiz? Şu, şu sokaktan dönecek miyiz? Kanka o sokak dedin, kapı bu arada. E işte kapıdan. Kanka şu kapıdan geçeceğiz işte. Tamam kanka. Oha Ahmet. Ranza ne için? Ya altta annem yatıyor, üstüne ben yat yatıyorum ya. Kanka hadi gel. Kart. Kanka sen de beni düşündün mü düşünüyorsun? Kart partisi, kart partisi, kart partisi, kart partisi. Çekiyorum baylar. Ee, ne geldi? P U B G sayılmıyor kanka. Tamam ben de P U B G çektim. Tamam çektim. Sıra sende Ahmet kanka. Tamam kanka. Aa, baba merhaba.
Ne oldu Ahmet?
Arkadaşlarımı çağırdım.
Hı. Kart mı oynuyorsunuz gene?
Evet.
Ben de oynayayım mı?
Ee, baba gerek yok. Sen sağ ol, gerek yok.
Oynayayım oynayayım. Bunu çektim. Ben de bunu çektim.
Baba gerek yok, gerek yok.
Ya kanka oynayayım.
Ya, neyse oyna.
Hadi baba ben de bunu seçtim. Kaç tane seçiyorum?
Sıra sıra sende Caner. Oğlum, oğlum ben çektim ya. Ay oğlum ismini karıştırıyorum senin. Yeni geldin ya sen Muzaffer, sıra sen sende. Lan Muzaffer nerede? Lan oğlum Muzaffer nerede? Lan bismillah.
Lan Muzaffer.
Sırıtma oğlum.
<laughs>
Sıra bende kanka.
Ya kanka bu uzun video oldu.
Biliyorum kanka. Video çekmiyoruz ki lan bu.
Hakikaten ben ne videosu diyorum.
Kanka şuraya kamera koy koymuşsun. Ondan bahsediyorsundur herhalde.
Ha evet ondan bahsediyorum.
Ama çeke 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 çeke. Hadi açıyorum baylar. Muzifer. Ab, Ahmet'in babası. Ercan Bey ne haber?
Ha iyiyim.
Hadi hadi açıyorum.
Hadi açalım.
Aha. Ahmet oğlum seninkini de açıyorum. Benimki kaçlık? yetmiş üç. Seninki kaçlık? doksan üç. Seninkini de açtık. doksan altı senin.
Kanka ya benimki.
Kanka ne, ne diyorsun oğlum?
Kanka değil. Benimki çok düşük.
Tamam. Lewandowski kazandı. Baylar yeter bence bu kadar.
Ya kanka bir tur. Oğlum bir turda oynayalım.
Baba, baba, baba. Annemler geliyor annemler. Sen burada kal, biz saklanıyoruz. Gelin kanka. Muzaffer sen gel. Şuraya giriyorum. Kanka geleyim mi? Gel kanka gel gel. Annem şu anda etütte olduğumuzu düşünüyor Muzaffer. Çok karanlık oğlum, bir şey göremiyorum. Geldi mi? Tamam baba, annem nerede? Gitti derken hangi odaya?
Mutfakta.
Tamam. Biz hemen çıkalım. Annem. Annem şurada. Eğilin. Kaç kaç kaç. Oh.
Kanka
Kurtulduk ya. Aa, baba sen bana kanka demeyi bıraksana. Sen niye çıktın? Annem senin de işte olduğunu düşünüyor değil mi?
evet.
Hadi sen işine dön oğlum.
Ya oğlum. Ya işten kovuldum.
Anama söyleyeceğim. Ye. Anama söyleyeceğim.
Ben de senin etütte olmadığını söyleyeceğim.
Ye. Anana söyleyeceğim. Ye. Anama söyleyeceğim.
Ben de
Seni söyleyeceğim bal gibi.
etütte değil diye.
Anne.